Oo. Arkadaşlar Sedat Kocagülle ile tekrar dağlarda taşlarda geziyoruz, dolaşıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de bir taşın bulunuşundan kesimine ve takıya dönüşüne kadar izleyeceğiniz tek kanal Sedat Kocagülle kanalıdır. Şu anda sarı akik buluyoruz ama sarı öyle böyle sarı değil, altın sarısı arkadaşlar. Şu anda bulunduğumuz yerde bu taşlardan çok zor da olsa, nadir de olsa bulmaya çalışıyoruz, buluyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir bölge. Biraz önce bir tane bulduk. Tekrar aramamızı devam ettiriyoruz burada. Çok güzel bir bölge. Takip etmeye devam edin lütfen.